Getirdim Zeyno, getirdim. Hadi buyur.
Ay abiciğim ne yapıyorsun?
Ay, tamam getirdim şey.
Abi ne yapıyorsun? Hepsini birden tepsi yok muydu? Ayağına bir tepsiye koysaydın bari.
Olsun. Ya ne bileyim hepsini bir, bir batımda yapayım dedim.
Tut. Ay kırılmadı Allah'tan, şuraya bak.
Kırılmaz, kırılmaz.
Bunları bir sudan geçirmek lazım ama.
Onları ben tekrar götürürüm. Şunları bir yerlerine dizelim de.
Ay Avni'ciğim, dur bir izin ver bana.
Heh.
Yani şu Firuzeleri bari çağırmasaydın. Kalabalık olacağız. Nereye sığacağız? Ufacık salon.
Ya Zeyno be, ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Olur mu öyle şey? Yani sen kızı çağır, küçücük kızı, annesini babasını çağırma. Olur mu?
Vallahi sen de hoş adamsın ha. Hayır senin yüzünden misafirlerimizin yardımcılarını da ağırlamak zorunda kalıyoruz.
Aa, öyle yardımcı diye burun kıvırma. Çok ayıp edersin ha. Eğer Efecan'a o yardımcı bakmasaydı seninle zor buluşurduk buluştuğumuz dönemlerde.
Ay bak doğru söylüyorsun yani o konuda hakkını yememek lazım. <laughs> Ay anasının bakmadığı çocuğa elin yardımcısı baktı ne de olsa.
Ben kaşıkla çatalları getireyim. Bir de bıçakları.
Tepsiye koy da düşürme.
Ali, bir kilo da tatlı mı alsaydık?
Ha, iyi söyledin hayatım. Hemen köşedeki pastaneden alıp geliyorum.
Hadi al gel, bir tek çiçek de olmaz şimdi, hadi.
Anne bu çiçekler çok güzel kokuyor.
Senin gibi güzel kızım, senin gibi. Hmm. Getir bakayım.
Hayatım nasıl oldu?
Güzel oldu canım. Bu sıcakta o ceketi niye giyiyorsun?
E ama böyle takım yani onun için giyiniyorum.
Bence giyme hiç ceketi. Çok terlersin. Hava çok sıcak.
Yok ama ayıp olur ya. Yani bak şimdi şöyle şu, şu halde gidilir mi? O hoş olmaz yani.
E ne olacak hayatım? Dışarı yemeğe gitmiyoruz ki. Evlerine iftar yemeğine gidiyoruz. Çıkarırsın terlersin.
Yok yok böyle daha iyi. Ya böyle bir orada çıkarım gerekirse. Heh, güzel oldu. Peki bu kravata ne diyorsun? Şunlardan birini mi takayım yoksa bu mu kalsın?
Ay, yok yok o gayet iyi olmuş. Ay zaten canım hiç istemiyor. Vallahi böyle ayaklarım geri geri gidiyor Sadık yani.
Neyse hayatım boş ver ya. Üzülme bak güzelim. Yani bir, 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 bir seferlik katlanacağız değil mi?
Öyle artık zaten gidiyoruz. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Sadık, sen bugün Cem'le konuştun ama ne konuştuğunuzu bana hala anlatmadın.
Hı. Ya öyle havadan sudan erkek erkeğe konuştuk işte canım.
Öyle havadan sudan erkek erkeğe ne konuştunuz?
İşte arkadaşlarından konuştuk yani konuştuk.
Hangi arkadaşlarında?
Ya tamam Tuğçe ve Ece hakkında konuştuk.
Hı.
Ya onunla yani bir takım şeyler konuştuk işte öyle. <laughs>
Hayatım konuştuğumuzu biliyorum. Konuştuğunuz konuyu da az çok tahmin ediyorum da. Ne konuştuğunuzu merak ediyorum.
Hayatım söyledim ya, erkek erkeğe konuştuk, özel konular konuştuk. Neyse bak şimdi. Ya bu sefer gerçekten palavra atmıyor. Bana çok ciddiymiş gibi geldi. Ya.
Hmm.
Hı hı.
Ee?
Yani ya bana öyle laflar etti ki inanmazsın ya. Ben şaşırdım kaldım, böyle filozof gibiydi sanki. Böyle deyimler, atasözleri falan kullandı kendi çapında. Vallahi yani şaşırdım kaldım. Vallahi oğlum büyümüş de benim haberim yokmuş ya. Ha?
Tabii ya. Sen ona o yasakları koyarken fark etmedin bile. Sadıkçım ben Cem'le birlikte çalışıyorum. Onu izliyorum, gözlüyorum. O kadar değişti, o kadar büyüdü ki artık. Tek başına kolaylıkla yaşayabilir o.
Tek başına ha?
Hmm.
Of içim sıkılıyor.
Hadi gidelim. Gel bakalım.
Aa, hediye mi aldın?
Evet.
Ne aldın?
Ay söylemeyeceğim, sürpriz.
Ver ben taşıyayım.
Al bakalım.
Ah, oo, ağırmış bu ya.
Evet, çık bakalım.
Oo, ne aldın ki?
Sürpriz dedim ya, görürsün.
Vay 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 vay.
Ay!
Çok güzel.
Ay ben bayılırım böyle şey. Ay Betüş, e, Betüş Hanım. Ay ben çok severim böyle heykelleri. Ay canım benim. Meleğe bak. Ay güzelliğe bak Avni.
Güle güle kullanın.
Evimin baş köşesine koyacağım hemen. Hemen koyayım hatta bakın.
Ha? Bakın koydum. Ah çok güzel oldu. Tam Efecanlık. İlk şutta devirir onu.
Avni.
<laughs> Şaka şaka.
Avni Bey, bizi de çağırdığınız için o kadar mutlu olduk ki söylemeden edemeyeceğim.
Ah, rica ederim efendim. Biz de çiçek için çok teşekkür ederiz. Tatlılar için. Ne bu zahmet böyle?
Afiyet olsun.
Ay ne demek öyle bizi de çağırdığınız için filan. Yani Avni'nin oğlunun üstünde o kadar çok emeğiniz var ki. Sizsiz olur mu Firuzeciğim? <laughs>
Patladı. Top, top patladı. Ee, hayır, buyurun sofraya, geç kalmayalım.
Hadi buyurun sofraya. Avni'cim, Efecan'la Zeytin odada oyun oynuyorlar. Onları da kap gel.
Ben alayım zeytini getir.
Hayır, hayır, hayır. Siz misafirsiniz.
Getirir o. Hadi siz oturun lütfen.
Buyurun, buyurun.
Buyurun, buyurun.
İnsanların tasarım değiştirebilirim. Yapabilirim. Çok güzel olabilir. Gerçekten. Yapabilirim. Çok güzel olur.
Aa, merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz öyle?
Şey, kulaktan kulağa oynuyoruz.
Kulaktan kulağa mı? İki kişiyle kulaktan kulağa mı oynanır canım?
E ne yapalım, iki kişiyiz.
Eh, iyi. Hadi herkes sizi sofrada bekliyor. Gelin tamam mı? Hadi, hadi.
Tamam.
Hadi bekliyoruz hadi.
Kulaklarıma inanamıyorum. Bunu gerçekten yapabilir misin?
Ya ben sana ne zaman yapamayacağım bir şey söyledim.
Tamam, peki nereden öğrendin peki bu sihri?
Bazı peri filmleri var, oradan öğrendim.
Belki sadece filmlerde olan bir şeydir. Denedin mi?
Hayalden her şey gerçek olur. Denemesi bedava.
Tamam o zaman. İçeri gidelim ve deneyelim. Kimle kimin ruhunu değiştireceğiz?
Bilmem, sen söyle.
Mesela Firuze teyzeyle Zeyno ablanınkini değiştirebilir misin?
Evet ama istemem. Ben annemden memnunum. Betüş'le değiştirelim.
Olur.
Tamam hadi gidelim.
Heh, gelin, gelin bakayım nerede kaldınız siz ya? Gelin çocuklar gel. Sen oraya otur gel bakalım.
Gelin canım.
Ha.
Ay, ay maşallah vallahi çok iyi anlaşıyorlar değil mi?
Hadi bakalım.
Nazar değmesin.
Doğru söylüyorsun. Allah bozmasın. Çok güzel anlaşıyorlar.
Çok tatlı şeyler canım ya.
Yalnız çorba da çok güzel olmuş.
Ah evet, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Yani gerçekten gerçekten karıcığım çok güzel olmuş. Ellerine sağlık harika. Ne çorbasıydı bu?
Şey çorbası, kremalı brokoli çorbası canım, her zaman yapıyorum ya.
Ben bunu içmeyeceğim.
Aa Efecan, ay, hani Zeyno bize her zaman yapıyor ya, severek içiyoruz.
Firuzeciğim.
Hadi sene tam sırası.
Tamam.